Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Arkadaşlar, ilimlerle dolu olan İlim Kutusu kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlar, Recep ayına girdik. Bugün Recep ayının birinci günü. Oruçluyuz elhamdülillah. İnşallah sizler de oruçlusunuzdur. Bugün tutamadıysanız yarın tutun. Yarın tutamadıysanız öbür gün tutun. Ama en azından bu ayda en azından üç gün tutun. Bu tür videolara böyle işte Recep ayının fazileti, namazlarını, oruçlarını, zikirlerini hepsini, bakın bütün mübarek ayları ve günlerin bütün faziletlerini hepsini Instagram'da paylaşıyorum. Instagram Ayşegül Korkusuz, arada alt tire yok, nokta yok. yedi yüz beş K olan hesap benim resmi hesabımdır. Fan hesaplarımıza itibar etmeyin. Onlar bize hani paylaşmak için kurulmuş hesaplar. Ayşegül Korkusuz'daki G harfi yerine klavyede Q yapacaksınız. Ayşegül Korkusuz. O hesaba gelebilirsiniz. Hesabım herkese açık. Orada bir sürü bilgiler paylaşıyorum arkadaşlar. Her gün bakabilirsiniz. Kişisel gündelik e, yaşantımdan da kareler paylaşıyorum storylerde arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Evet. Videonun başından anlayacağınız üzere duanın kabulü için birebir tertip Allah'ın izniyle. Ama bunu söylemeden önce arkadaşlar, bu mübarek aylardan hayır yapmak istiyoruz. Hafız öğrencilerine hocam destek vermek istiyoruz diyorsanız benim videonun altında teşekkür yazıyor. Bakın paylaş var, işte kaydet var, remix var, bir de teşekkür bölümü var. Orada teşekkür satın al diyor ya. Teşekkür satın alabilirsiniz. Ne kadar ne kadar gücünüz yetiyorsa ufak bir bağış da yapabilirsiniz. Yüklü bağış da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin hayrınızdır. Allah kabul etsin diyelim şimdiden. Evet. Duanın kabulü için birebir. Allah'ın izniyle. Öncelikle abdest aldık. Güzel bir abdest aldıktan sonra sekiz yüz on sekiz kere, bakın sekiz yüz on sekiz kere tesbihatta çekeceğiz. sekiz yüz on sekiz kere selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bakın selamun kavlen min Rabbir Rahim. yüz otuz kere selavat-ı şerif. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. yüz otuz kere. üç defa da Fatiha okuyoruz. Bu üçünü yaptık mı? sekiz yüz on sekiz kere, ondan sonra yüz otuz kere üç defa. Bunun üçünü yaptık. Sonra ellerimizi açıyoruz. Duamızı üç kere tekrarlıyoruz. Sonra da amin diyoruz. Allah'ın izniyle o dua geri çevrilmez. Buna yedi gün devam edin ama bak. Bir hafta. yedi gün kesinlikle devam edin. Her gün bunu yapın. Allah'ın izniyle faydasını görürsünüz. Gerçekten inanır mısınız bilmiyorum ama birkaç duamın bu tertiple kabul olduğunu şahit oldum. Gerçekten. Hani bunu tüm samimiyetimle inanıyorum ve size de veriyorum. İnşallah vesileniz bu tertiptedir. İnşallah vesileniz bu tertiptedir ki duanız kabul olur. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı iftarlar diliyorum şimdiden. Allah kabul etsin tuttuğumuz oruçları, yaptığınız hayırları inşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.